Ela, ne yapıyorsunuz kızım? Hı? Kumla oynuyorsunuz.
En büyük, en büyük burayı yapacağım.
Sen de mi oynuyorsun? Ne yapayım? Ben de mi geleyim? Ben de oynayayım mı? Yardım edeyim mi sana?
Baba.
Sena, baba yardım etsin mi sana?
Takmış. Şimdi tura yapabiliyorum.
Ela'ya da yardım edeyim mi?
Orada buraya binersen acı.
Durdu.
Oraya yapma. Tehlikeli. Niye söylüyorsun? Dur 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 dur.
Hı?
Baba iyi takmış burası.
Yerde oturmuyoruz değil mi? Yerler ıslak. Ne yapıyorsun kız sen? Kule mi yapıyorsun?
Tura yapıyorum. Bu da çatalda bunu şey.
Nereye gittin? Kum aldım. Bak orada abla bak çıkarıyor. Ablaya bak.
Ağacımızı çıkardı.
Bak ikiniz yapın, büyük kule yapın. Tamam mı? Sena, sen de ablaya yardım et. Ablaya yardım et. Büyük kule yap.
Tura yaparım ben. En büyük turayı biz yapacağız. Sena.
Evet arkadaşlar. Ela ile Sena'yı Küçük Çamlıca Parkı'na geldiler. Burada park kumlu. Kendileri için kule yapıyorlar. Şu an yerler ıslak. Yağmurdan dolayı. Ela. Ela bir şey söyler misin?
Arkadaşlar Kum Parkı'na geldi. Şimdi burada en büyük kuleyi yapmaya çalışıyoruz.